Herkese merhaba arkadaşlar, ben Meho. Bugün sizlerle birlikte rulet oyunu oynayacağız. Bu rulet oyununda mouse'la ilerleyeceğiz. Önce kapıya doğru gidelim. Oh yeah, disco. Oh, oh, oh. Evet. Haydi kop kop kop. Aç lan, gel lan buraya yaratık. Lütfen feragatnameyi imzalayın. Ver. İmzalayalım şunu. Meho yazalım şöyle. Mouse'la yazılıyor. Klavyeden yazamıyoruz. Çok korkutucu bir isim. YouTube'a gir beni arat, bulursun. Bir gerçek fişek, iki kuru sıkı. Fişekleri bilinmeyen bir sırayla yerleştiriyor. Ne yapsak acaba? Önce sık lan buna. Hadi sık. Evet, işte bu. Şimdi iki tane kuru sıkı kaldı. Sıkabilirsin dostum bana, rahat ol. Sorun yok yani. Al bir de senin için kendime ben sıkacağım. Evet, tamam. 3 gerçek, 2 kuru sıkı. Niye bu adam dolduruyor hep? 3 gerçek, 2 kuru sıkıysa yani önce kime sıkmalıyım? Riske giriyorum. Hadi be. Gittiğim gibi. Mal mı lan bu adam? Dayı salak mısın? Mal gibi bir şey. Meho kazandı. İkinci oyun. Arkadaşlar bir saniye hemen. Tamamdır. Bir kişi başı iki eşya. Her durum öncesinde daha fazla eşya. Bunlar ne işe yarıyor? Herhalde söylüyor. O 4 can. Bir gerçek fişek, bir kuru sıkı. Bu fişek yatağındaki, tamam, bunu kullanırım. Ha, kuru sıkı. Ben kendime kullanıyorum bunu.
Yanlış mı yaptık? Oo, şimdi sıra ona geçti. Çifteyi çeker, mevcut bir şey çıkartır kullan. Yanlış yaptım orada. Evet. Tamam. İkisini de kullanmış olduk ama hani şansımız bu iki can götürüyor galiba. Bu ne? Bu da iki can götürüyor. İki gerçek, iki kuru sıkı. Yedim seni kuru kafa. İki kuru sıkı, iki çifte varsa ben bir şansımı deneyeceğim. Kurpiye. Bah. Çok büyük risk aldık. Abicim ne olur bana sıkma. Ne var? Ben görebilemem. Çok ilginç. Beni bağladığına göre gerçek. Of. Gittik. Ya niye böyle oldu? Şimdi kendime sıkacağım ben. Çok. Ha, bu kelepçeye bağladı mı? İki kere sıkıyor. Ulan var ya senin. Ne vardı içinde unuttum ki ya. İki gerçek, iki kuru sıkı vardı galiba. Kendime sıkıyorum. Evet, boş yani. Başka ne var? Geliyor. Bu içini gösteren. Bu neyin nesi? 3 dolu 2 kuru sıkı. Ben şimdi ne yapacağım? Bir bakacağım önce. Dolu. Şimdi ananı laciverte boyadım. Evet. Bana değil. Ha. Kurpiye. Zoom. Kaybol. Beraberiz ahbap. Ne yaptı? Cam mı doldurdu? İçindekini çıkar diyor. Oğlum sen kaç tane çıkarttı? 3 tane çıkarttığına göre bir dolu bir boş. Ya senin ben var ya. Hay ya, dikkatli ol diye beni uyarıyor bir de. Zaten yenildik. Kuru sıkı kaldı içinde. Büyüteç tam bu güzel. Kelepçe güzel.
3 gerçek, 3 kuru sıkı. 3 gerçek, 3 kuru sıkı. Tamam, bunu içelim bir. Bir hakkımızı alalım geri. Şimdi ne vardı? 3 gerçek, 3 kuru sıkı. Pas geçer. Ya hepsini kullanayım mı acaba? Ama kullanmayacağım şunu. İçine bakmam lazım bir. Garanti oynayalım gerçek. Evet. Ben şimdi bunu aldım. Kurpuya sıkıyorum. Bir canı gidiyor. Şimdi bir de şansım artık hani. İnşallah gerçek gelir de biz kazanırız. Hayır ya. Yapma. Şimdi bu testereyi kullanacak. Bak. İnşallah kuru sıkıdır. Oh. Şimdi ne oldu? Tamam, kuru sıkıların hepsi bitti. Nasıl lan? Oğlum bu nasıl kullanıyor? Oğlum nasıl kere kullandı bu? Ya hadi yürü git, doktor musun nesin? Gece daha yeni başlıyor. Diskocu. Neredesin? Buradan gidiyoruz. Aç lan kapıyı. Haydi kopuyoruz millet. Kop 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 kop. Oh yeah. Oh yeah. Gel lan buraya. Tekrar hoş geldin. Hoş bulduk ihtiyar. İkinci oyunda kalmıştık da. Ya ben çok hata yaptım ya. Farkındayım. Koy şunu. Şunu da koy. 4 şans var. Bir gerçek, bir kuru sıkı. Kullanayım mı bunu acaba ya? Bilemedim ki. Kullan. İnşallah gerçeği çıkarır. Evet. Bu kuru sıkı bana geldi. Sık kendime. Ne oldu lan? Kuru kafa. Böyle kalırsın işte. Kelepçe iki hak güzel. Bu bir hak şans veriyor güzel. 2 dolu, 2 kuru sıkı.
İki dolu, iki kuru sıkı. Önce ben bir can içeceğim. Bir can ekleyeceğim. Eklemedi. Allah boşa gitti lan. Şunu şey yapayım önce. Kelepçeleyeyim, iki kere sıkayım. Yani bunda herhalde kurpiye gümlemezse gümledi. Güzel. Nice. Keşke kesseydim. Ben de bir daha sıktım kurpiyeye. Hayır ya. Ya bunda biraz şey oluyor. Düşünmek gerekiyor da. Çok ilginç. Evet. Ben canı boş harcadım. Maksimum 4 can oluyormuş zaten. Şimdi ne oldu? 3 tane boş gitti. Ya sıra bana nasıl gelmiyor ya? Ben gittim yine. Canı boş harcadık. Ama bu sefer alacağım. Bu içini gösteriyordu. Bu güzel. İşimize yarar bu. 3 gerçek, 2 kuru sıkı. Ne olabilir ki? Mevcut bir şey çıkartır diyor da. Ya kendime de sıkmak istemiyorum çünkü o risk alamam şu anda. Çünkü canımı boşa harcadım. Ben bir tane daha doluyor sandım. Kurpiyeye sık. Yani o risk alamam. Oo güzel. Nice. İnşallah şeydir ya, kuru sıkıdır. Ya yapma işte ya. İki kere kullanacak şimdi. Çok ilginç. Ne ilginç. Of. Şimdi ne olacak? Evet. Bana sıkacak. Gerçek fişek. Ay of. Ucuz yırttık. Şimdi sen nane yemedin mi? Oğlum adam bir kere sıktı zaten. Ya ne mal. Dikkatli ol. Tamam biliyoruz. Zaten 3 tane boş fişek gitti gibi. Şöyle keselim.
Haydi bismillah. Züp. Dur sen dur. Daha yeni başlıyoruz. Abi bir tane daha boş kaldı içinde. Yapma ya. İnşallah can gelir de. İkinci şans geldi. İçini gösteren. 3 dolu, 3 boş. Dur önce içine bakalım. Yapma. Şunu kelepçeye sık. İki kere kullanalım en azından. Bunu şu anda kullanmaya gerek yok bence. Zaten iki kere kullanacağız. Bak şimdi. Boş. Güzel. Kendime sıkmak istemiyorum. Ondan hep kurpu ediyorum. Bu sefer harika. Yes, işte bu. Ne oldu lan? Kuru kafa. Ben kazanacağım tabi. Son oyun, son el. Nihayet son aşamasına geldik. Gelelim. Artık defibrilatör yok. Lan savaşladık artık. Lan ne diyorsun lan? Bu ne? Ne yaptı bu adam bize? Bunlar gitti. Kişi başı 4 eşya. Okey. Bu güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Oğlum hepsi aynı mı? Bir dolu, iki boş. O zaman ben direkt böyle yaparım aga. Bir dolu iki boşsa ama ikisi de boş gelebilir. Ben bir kurpiye deneyeceğim. Boş geldi. İkincisi dolu gelir büyük ihtimal. Ama boş gelirse mokoko biz gittik. Ya işte bu. Harika. Ne oldu şimdi? Sen nane yemedin mi?
Eyvah. Ya niye kelepçe çıkıyor sürekli? Şunu şuraya, bunu buraya. O 1 2 3. Göremedim ki. Şöyle. Önce camla basalım. Bakalım. Bir şu camla. Boş. Bunu kurpiye bağlayalım. Bunu kendime sık. Boş zaten. Tamam. Güzel. Al kurpiye sık şimdi. İşte oyun buna derler adamım. Arkadaşlar ben bir şey daha diyordum ya. Ha, bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Az yine mi sıra bende? Harika. Sen gittin oğlum. Sen kimle oyun oynadığının farkında mısın? Kuru kafa. O dişlerini dökerim senin. Gerçek çıkardı bir tane. Bir tane boş çıkardı. İyi göremedim ki aga ben ya. İçinde ne var ne yok. Boş çıkardı. Kaç tane dolu kaldı? Herhalde bu dolu. Ben sayana kadar zaten gitti ki. Ha, bu da boş galiba. Canını fullediğine göre. Evet. Ya iyi de bu bana kelepçe takmadı. Nasıl oluyor ki? Tamam, beni vurdun hadi. İyisin. İki götürdü. Ya ben göremedim ki içini ya. Ha, kelepçe takmış bana. Bu buraya. Bu şuraya. Bu buraya. Başka ne var? Yerin kalmamış. Yazık oldu. Tabii yazık oldu. Hakkım da o benim. 2 boş 3 dolu. 2 boş 3 dolu. Şimdi önce canım ne durumda onu şöyle bakalım bir içine. Dolu. Güzel. Şimdi şunu bağlayalım bir.
Sen gel bakalım. Kurpiyeye sık bir. Tüp. Güzel. Nice. Ya bunu kendime mi sıksam, kurpiyeye mi sıksam bilemedim ki. Sık kurpiyeye bir daha. Keşke kendime sıksaydım. İşini çıkarıyor boş. Bir daha çıkar. Dolu. Yapma ya. İnşallah boş gelir de hakkım boşa gider. Of. Sigaram nerede benim? Sigara verin bana. Hazır mısın? Hazırım. Ne oldu? Ne oldu? Ah, can geldi. Geldi. Yerim yok zaten. Tamam hadi boş yapma. İlk boş 4 dolu. 2 boş 4 dolu. 2 boş 4 dolu. 2 boş 4 dolu. 2 boş 4 dolu. Ya bana niye gelmiyor? 2 boş 4 dolu. Önce şunu yap. Al be. 2 boş 4 dolu. Lan ben gerildim ya. Çıkarayım mı acaba füzeyi? Harika. 2 boş 4 dolu. Bir dolu gitti. Yani 3 dolu kaldı da. Yani kendime mi sıksam boş gelebilir mi? Şu anda kurpiye sık. Ya, güzel. Harika. Keşke kesseydim. Benim... Aa, onun da gitti. Aa, bu son el. 2 boş. Bir dolu kaldı. Doluyu bana sıktı. Yani ben kaybettim. Lanet gelsin.
Kaybettik. Ne olacak şimdi acaba? Bir şey olmuyormuş. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Yanlış strateji yaptık son elde, fark ettim. Kanalıma öldün. Öldüm zaten biliyorum. Arkadaşlar bir daha mı oynayayım ya? Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Devamını isterseniz kanalıma abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.